Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar video enerjik giremeyeceğim çünkü çok kötü boğazım ağrıyor. Hadi başlayalım videomuza. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben bu sabah Van Dijk aldım. Yedeklerimde bunlar. Niye Bruno Fernandes çıkardım diyecek olursanız arkadaşlar bakın 98'e düşürüyor. Bir dakika lan. Evet, 97'ye düşürüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yedeklerim bunlar. Şeylerim ise bunlar. Aslında arkadaşlar yedeklere ben Marquinhos'u almayı düşünüyorum. Ay pardon, bir dakika bir şey yapacağım. Pardon ya arkadaşlar. Kusura bakmayın, bir şeye bakacağım da. Seviye antrenman bas bas bas, bunların hepsine bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Şuna biraz az geldi. İnce ilerlemesine gidelim. Bugün maç yapmayacağız. Oo. İlk önce hızlı kontrol hata verelim. İleri onayla. Kaç oldu hiç bilmiyorum. Şimdi de dayanıklılığa vereceğim. Dayanıklılık bildiğinize göre çok önemli. Şuna vereceğim. Tamam. Ve Van Dijk kaç oluyor? 91. Takımda 91'i görüyor. O zaman SLB'ye de bunu alalım. 63. Şunu alsak Van Dijk yerine. 63. Hiçbir şey değişmiyor. Bence güzel. 99 yani 3 çok güzel bence. Bir maç atalım. Hemen. Ama Van Dijk'ın değişmemesi çok kötü oluyor ya. Kolayca söyle. Evet arkadaşlar hemen şimdi başlayalım. 31 GP falan da alalım. Ben bu sabah aldım arkadaşlar Van Dijk'ı. Tam Hollanda takımı. Lak lak turizmin. <laughs> Neyse boş ver, o şakayı yapmayacağım. Sonraki videoda falan yaparım belki. Evet. Arkadaşlar burada otobüs tır videoları falan da gelebilecek. Ama arkadaşlar şu anda çok yoğunum. Derslerden dolayı, o yüzden çok video sık sık gelmeyecek. Yeni ekipmanlar alıyorum. Onların siparişini bekliyorum. Şimdi Van Dijk.
Verdik pasımızı Neymar'a. Neymar, Koke. Karşısında Koke. Verdi Ronaldo'ya. Ben size Neymar'la bir gol atmaya çalışacağım. Şimdi Neymar. Koke'yi bir çalıp. Neymar. Oblak City. Oblak City. Messi. Messi. Şimdi Marquinhos. Marquinhos. Ya abicim. Kaleye bıraksaydım Marquinhos. Gir. Abi hocam. Sonradan adam vuruyor ya. Şimdi Ronaldo. Gördük orada Neymar'ı. Neymar. Neymar. Neymar, Neymar, Neymar. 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 Hala topu sakladı. Neymar. Oblak. Ben bunları yemem diyor. Çok açık kaldı şeyler. Defanslar. Ama Rodri aldı onu şimdi. Verdi Neymar'a. Ay Ronaldo yani. Şimdi şuradan gördük. Ya oğlum. <gasps> Van Dijk. Van Dijk. Ramos. Ramos pazarı gitti. Şimdi hemen Van Dijk verdi. Kaleci Oliver'e. Oliver dikti. Şimdi gördük. Messi çıkamadı. Messi'nin kafaları çok kötü. Neymar. Neymar gidiyor. Ya bırak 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 Messi, Messi bırak. Çıksın Oblak City çok seviliyor. Şimdi hava yenilecekler. Duran topu kullandı arkadaşlar. 84 ama 85 vuruyor. Van Persie. Olu aldım arkadaşlar. Bruno Fernandes neden çıkardı bu soracak olursanız. Bruno Fernandes düşürüyor arkadaşlar şeyi. Ronaldo. Ronaldo. İçeri yazdı. Bize bu da yeter. Bize bu da yeter. Evet. Bu da bayağı bir şeyler yapacağız. Artık uzun videolar 30 dakikalık falan gelecek. Arkadaşlar bir böyle 50 abone yapın be. Bir 50 abone ya. Canlı yayın açayım arkadaşlar. Ronaldo vurdu. Oblak City. Çıktı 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 çıktı. Oha. Lan bize olsak çıkartamayız onu. Adamlar Oblak. Şimdi çok Oblak City. Asal Oblak City. Oblak'ı beğeniyorum arkadaşlar ama daha çok Oliver Kahn'ı tercih ediyorum. Inzaghi'yi alacağım arkadaşlar. Sol 3000 GB falan. GB diyorum. E-futbol pahalı kaldı. Ah. Yarın arkadaşlar bir daha PES videosu gelecek. Artık PES videoları sürekli gelecek. Yani böyle Lazali yaptığı gibi arkadaşlar, Minecraft serisi gibi. Hop. Ramos işte Oliver uzattı şimdi. Veremedi pası Rodri. Bir daha Oliver'e döndük. Verdik Van Dijk'a. Van Dijk.
Neymar'a. Ay Neymar. Neymar aldı şimdi. Neymar. Çok iyi vurdum, gol. Aa. Bu arada Oblak olmasaydı bu arada goldü kesin %100. Hayır. Nasıl deniyor? Marquinhos, Marquinhos al abi. Al vur kafayla. Ramos, Ramos bırak, Ramos bırak, Ramos bırak. Abi oyunda sevmediğim şey abi bırakmıyor ya, bırakmıyor, bırakmıyor. Evet, 2-0 aç. Devre arası. Oyun planında şu anda hiçbir şey gerek yok. Van Dijk da güzel arkadaşlar. Van Dijk'ı da beğeniyorum. Keşke ama GP puanlarla basmasaydım ya. Bastığımda çok pişman oldum. Van Persie, Van Persie, Van Persie. Gol. Ay. Ay. Çok iyiydi bu arada. Neymar. Neymar yine orayı boş bıraktı. Neymar çok hızlı. Nerede Neymar çok hızlı. Şimdi Messi Saka'yı gördü orada. Saka vurdu. Ya abi nasıl olabiliyor ya? Ya nasıl olabiliyor ya? Abi direğe çarpıyor top ya. Neymar açtı ortayı. Ronaldo'ya. Messi vurdu, Messi. Messi kafa golü. Küçük enişte Ankara Messi'den kafa golü. Arkadaşlar bu galiba Katar Dünya Kupası'ndaki kartı. Ben gerçek Messi'yi kullanmıyorum. Ücretsiz, oyunun ücretsiz verdiği kartı kullanıyorum. FIFA'da gelecek. FIFA'yı da bugün gireceğim ama sizlere göstermeyeceğim. Takımda çok büyük değişiklikler oldu. Birkaç Totti geldi. Totti dediğim yani anladınız. Saka az önceki Saka yeter artık ama. Bu arada arkadaşlar Van Dijk gibi Saka'nın da kartı böyle. Çok düşük arkadaşlar benim takım. Hani böyle çok istediğim bir oyuncu benim takımda var aslında. Ramos. Oha lan, Ramos ne kadar iriymiş. Daha yeni fark ediyorum. Messi, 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 Messi. Evet, Griezmann. Şimdi verdik Koke'ye. Koke. Koke geçemedi. Şimdi Van Dijk'ın arkasından geçiyor. Oliver. Marquinhos. Van Persie. Şimdi Ramos. Çok iyi. Verdi pasını Neymar. Ay!
Oğlum çok iyi taktik değil mi lan? Arkadaşlar Soul of the Forest'ı beğendiniz mi onu da söyleyeyim. Ben çok beğendim ama oynayamıyorum. Bilgisayarım yok. Olsaydı oynardım. Zaten videosunu da çekerdim. Üzere ben her şeyin videosunu çekerim. Arkadaşlar şu kadar bir büyütelim bu arada. Saka. Şimdi Ronaldo'ya. Ronaldo yetiş. Dışarı. Ronaldo'ya. Ya Ronaldo'ya. Birazcık daha iyi Saka. Birazcık daha iyi. Van Dijk. Çok iyi kafası bu arada. Offside mı? 68'ler bizimdi be. Arkadaşlar ben bu arada hani Ümidi izliyorsunuz arkadaşlar. Ben öyle değilim. Hani para yatıramıyorum oyuna. Yatırsaydım o kadar oyuncu ben de çıkartırdım yani. Onda bir şey yok. Şimdi Oliver. Verdi Messi'ye, Messi. Hocam bastırıyorlar ya. Bir free kick gelse de bir gol atsam. Şimdi verdi pasını. Oliver. Marquinhos. Saka. Saka. Şimdi uzaklaştırdı Ronaldo. Yakalasa bir. Bir de yakalasa. Oğlum çok iyi taktikte. Oblak nedense çıkmıyor toplara. Dikecek çok belli. Gel. Hadi be Van Dijk. Gel. Gir. Hadi lan Ronaldo. Ronaldo. Hocam. Ya hocam ya. Abicim. Şu Saka. Saka. Oy. Arkadaşlar sizce neden Ümidi, Emrecan falan kapışma ligleri falan yapıyor? Biz de yaparız belki de. Niye arkadaşlar Saka'yı falan kullanmıyorlar? Onu çok merak ettim. Niye Saka kullanılacak oyuncu aslında? Çünkü çok iyi şey yani. Hızlanması da çok iyi. Bir de öyle bir kontrolünü sağlarsanız, ben sağlıyorum biraz da çok bilmiyorum yani. Benim bir tane kuzenim var. O biliyor. Nasıl yapacağını, nereye koşacağını mesela bakın. Çok güçsüz verdi pası. Jimenez Lemar. Depay. Depay. Griezmann. Ramos. Ramos. Bırakmaz onu. Şimdi Saka. Saka gidiyor bakın arkadaşlar, bakın hızına bakın. Ama tabii arkadaşlar biraz da adamdan uzak olmanız lazım. Oscar. Oscar niye bu takımda acaba? Yazık olmuş. Evet arkadaşlar maç bitiyor.
Evet arkadaşlar, bir Messi falan da bir güçlendirelim. Oyuncuların Messi onlarda da Oblak. Oblak. Evet arkadaşlar, bir dakika. Hemen bir gidelim. 30.000 cibimizi de aldık. Hemen bir şey yapacağım arkadaşlar, sizlere göstereyim. Hemen şuradan alalım arkadaşlar bedelimizi zaten çok. Hemen 30 GP'mizi alalım. GP. Takımımıza geliyoruz arkadaşlar. Oyuncularımıza giriyoruz ya. Böyle bir karşımıza bir şey çıkıyor. Oliver Kahn'la seviye antrenmanı. Bas abi bas. İlerle. Tamam. Kim var? Messi var. Messi. Seviye antrenmanı. Yok. Bir de Van Persie var. Van Persie. Tamam, burada. Seviye antrenmanı yok. Hemen bir Oliver Kahn'ı da şey yapalım. Oyuncu ilerlemesi. İstatistikleri. Bunlara verelim bakalım. Farkındalığı. Tamam, bence güzel. Zıplaması da gelişir. 91 oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı, yorum yazmayı, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Ensar Küçükali'yle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bay bay.